Selamlar arkadaşlar. Bu videoda fonksiyona gönderilen parametrenin tipini kontrol etmeyi göreceğiz. Python'da bir fonksiyona belirli bir veri tipini engellemek için parametrelerin türlerini kontrol ederek bir hata mesajı oluşturabiliyoruz. Bunun için Python'un type fonksiyonunu ve raise anahtarını kullanacağız. Raise anahtarını bir hata fırlatmak, yani exception raise dediğimiz bir anahtar kelime şeklinde olan terimi kullanacağız arkadaşlar. Buna Türkçesi hata fırlatmak. Yani biz aslında print'i ekrana yazdırmak için nasıl Türkçesini yazdırma komutu olarak biliyorsak burada da exception raise'i hata fırlatmak olarak bileceğiz ve bunun yöntemini öğreneceğiz. Hata durumlarında programın çalışmasını durduracağız ve belirli bir hata mesajı ile uyarıda bulunacağız. Raise nasıl kullanılır? Raise genellikle iki şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Birisi value error dediğimiz değer hatası, birisi de type error dediğimiz tip ya da tür hatası. Şimdi biz programda istenmeyen bir durumu tespit ettiğimizde kullanıcıya anlamlı bir mesaj vermek için ya da işte yukarıda bahsettiğim gibi exception raise dediğimiz hata mesajı fırlatmak için bu ikisini kullanıyoruz. Şimdi burada type error'u kullanacağız. Çünkü biz fonksiyonumuza gelecek olan parametrenin tipini kontrol etmek istiyoruz. Buradaki type error'da, yani tür hatasında, yani tip hatasında bir işlem ya da bir fonksiyon yanlış bir türde veri çalıştırma durumunda oluşacak bir hata türü olduğunu göreceğiz. Örneğin bir string ile, yani bir metinle bir tam sayı arasında toplama gibi bir işlem yapmaya çalışırsanız bir hata fırlatıyor. Kim fırlatıyor? Python'un tanımlanmış türü fırlatıyor. Biz de işte bu tanımlamayı öğreneceğiz. Nasıl ki biz içerisinde string olan bir değişkenle içerisinde integer olan bir değişkeni toplamaya kalktığımızda bu bir hatadır. Yani siz iki veri tipini bir arada toplamaya çalışıyorsunuz. Bu işlemi yapamazsınız diyorsa biz de kendi fonksiyonumuzun içerisine bu hata mesajını yerleştirerek çalışmasını sağlayacağız. Bunu da type fonksiyonuyla yapacağız. Bu fonksiyon bir değerin hangi veri tipine ait olduğunu dönüyor. Yani integer mı, float mı, string mi, liste mi ve bunlara benzer mi? Şimdi basit bir örnekle kafanızda şekillendirmeye başlayacağım. Şimdi arkadaşlar şu kısma dikkat edin. Bu kısımda diyor ki def fonksiyon, yani fonksiyon isminde bir fonksiyon oluşturulmuş burada. Bunun içerisine param isimli bir parametre girilmiş. Burada paramı niye koydum ben buraya arkadaşlar? Parametrenin kısaltılmışı. Yani biz buraya parametre de yazabilirdik ama örnek olsun diye ben param yazdım buraya. Özet olarak fonksiyon benim fonksiyonumun ismi, param da bu fonksiyonun içerisindeki parametrem arkadaşlar. Şimdi if type parantez içerisinde param is float. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bunu ilk defa görüyoruz. Param değişkeninin veri tipini, yani type'ını döndürüyoruz arkadaşlar. Type fonksiyonu zaten bu işe yarıyor.
Bunun veri tipini döndürdükten sonra float ifadesi paramın, yani yukarıda benim fonksiyonumun parametresinin türünün tam olarak float olup olmadığını kontrol ediyor. Yani şu kısım, bakın fareyle üzerinde gezdirdiğim kısım şu anlama geliyor. Sizin fonksiyonunuzun içerisindeki parametrenin türü float ise anlamına geliyor. Hemen alt kısma raise, yani hata fırlatma mesajının anahtar kelimesini giriyorum ve type error keyword'ünü, yani anahtar kelimesini yine giriyorum ve burada bu fonksiyona float türünde bir değer gönderilemez diyorum arkadaşlar. Bu benim açıklamam oluyor. Eğer param bir float ise, yani raise type error ile bir hata döndürülüyor arkadaşlar. Bu programın çalışması durduruluyor ve kullanıcıya bir hata mesajı gösteriyoruz. Bu fonksiyona float türünde bir değer gönderilemez diyoruz. Eğer param bir float değilse bu satır çalışır ve param değeri ekrana yazdırılır. Yani arkadaşlar şu kısımda fonksiyonun devamında aslında geçerli parametrem param. Bu neden kullanılıyor? Bu kontrol fonksiyona istenmeyen veri tiplerinin gönderilmesini engelliyor ve hata durumunda kullanıcıya açıklayıcı bir mesaj veriyor. Bu da hatanın sebebini anlamayı kolaylaştırıyor. Biz mesela Python'a başladığımızda ilk haftalarda neyde zorlanıyorduk? String ile integer'ı toplamaya çalışıyorduk. Hata mesajları alıyorduk. İşte biz de burada kendi fonksiyonumuzu oluştururken bizim fonksiyonumuzu kullanacak olan kişiye bu raise anahtarıyla ve type error anahtarıyla hata mesajları oluşturabiliyoruz. Çıktı da şu şekilde oluyor. Mesela 5 parametresini gönderdiğimiz zaman geçerli parametre 5 yazıyor. Yani param 5 ile değişiyor ve format string'deki print'i çalıştırıyor arkadaşlar. Ama fonksiyonun içerisine tırnak içerisine metin gönderilirse, yani bir string, bunu da kabul ediyoruz. Çünkü if'in içinde sadece float vardı. O zaman geçerli parametre metin oluyor. Ancak fonksiyon içerisine param parametresinin yerine 3.14 yazarsam ben arkadaşlar hata mesajını alıyorum. Diyorum ki bu fonksiyona float türünde bir değer gönderilemez. Çünkü ben fonksiyonumu çağırırken fonksiyonumun parametresine 3.14'ü yazdığım an aslında şu if satırı çalışıyor. If satırı çalıştığında da raise anahtarı ve type error keyword'ü, yani anahtarı çalışıp bu fonksiyona float türünde bir değer gönderilemez hatasını fırlatıyor arkadaşlar. Python'da buna fırlatma deniyor. Hata fırlatma. Bunu duyduğunuz zaman bilin ve burada öğrendiğimizi hatırlayın arkadaşlar. Şimdi bunu bir deneyelim arkadaşlar. Hemen şu şekilde kendimize ait bir fonksiyon oluşturacağız. Şimdi fonksiyonumuzun adı ne olsun? Def diyorum.
Cal benim fonksiyonumun adı bu olsun arkadaşlar. Kağıthane Anadolu Lisesi'nin kısaltılmışı. Parantezimi açıyorum ve bu cal isimli fonksiyonun içerisine bir parametre giriyorum. Par isimli bir parametre olsun bu. Bu ismini siz verebilirsiniz, hiç fark etmez. Sadece simgesel bir isim bu. Ve buna iki noktayı verdikten sonra diyorum ki if type par. If type par. Arkadaşlar, bu type aslında değişkenlerin tipini kontrol etmeden hatırlamanız lazım. Bu type fonksiyonu orada da kullanıyorduk. Şimdi burada da bu yüzden kullanıyoruz. Diyoruz ki eğer yukarıdaki cal fonksiyonu içerisindeki par isimli parametrenin tipi float ise, is float. Hemen alt kısma raise type error. Bu otomatik bir ifade zaten. Yani tip hatasını ver demek bu arkadaşlar. Parantez içerisinde bu fonksiyona float türünde bir değer gönderilemez. Bu mesajı veriyoruz ve if'in satırına geliyoruz arkadaşlar. Bu kısımda da print diyoruz. Fonksiyonumuz devam ediyor çünkü. Buraya else yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Geçerli parametre girildi diyelim hatta şöyle iki nokta üst üste. Burada da format string'imizin içerisine parametremizi veriyoruz. Şimdi burada şu olacak. Bu fonksiyonu çağırırken kullanıcı diyecek ki cal diyecek. Şöyle parantezimizi açacak, bir tane parametre girmesi lazım. Buraya string girerse bir sıkıntı yok. Integer girerse bir sıkıntı yok. Float girerse hata alacak. Şimdi tek tek deneyelim. Mesela bir string girelim. Kağıthane girelim şöyle ve başlatalım. Fonksiyonumuzu kağıthane parametresiyle çağırdık. Hemen geçerli parametre girildi mesajı verdi. Girdiğim parametreyi de bana tekrar söylüyor bakın. Kağıthane olarak söylüyor. Bunu değiştirelim. Buraya bir integer girelim. Mesela 34. 34 ile çağırdığımız zaman bu bir integer. Yine print kodunu çalıştırıyor. Çünkü if satırı atlanıyor burada. Çünkü girdiğim 34 bir integer, float değil. Yine geçerli parametre girildi uyarısını alıyorum. Ama şuraya 15.5 verdiğim zaman işte hata mesajım alındı arkadaşlar. Type error. Bakın şu kırmızı uyarıyı görmek istiyorsanız type error'u giriyoruz arkadaşlar. Raise anahtarı ve type error zaten şu kırmızı mesajı göstermeye yarayan iki anahtar kelime. Keyword. Buradaki raise biraz önce bahsetmiştim zaten, fırlatmak demek. Type error da neyi fırlatacağını bildirmek demek. Raise type error Tip hatasını fırlat demek arkadaşlar. İkisi bir araya geldiğinde bu anlama geliyor. Raise tek başına fırlatmak oluyor. Type error'da neyin fırlatacağını bildirmek oluyor. Raise type error'da hata mesajını fırlat olmuş oluyor özet olarak. Alt kısımda da zaten kırmızı kısımda Türkçe bir mesaj var. Bu fonksiyona float türünde bir değer gönderilemez diyor. Bunu kim girdi? Biz bunu yukarıda girmiştik zaten. Type error içerisine bir string yazmıştık. Bu string'i kırmızı ekranda görüyoruz arkadaşlar. İsterseniz bu uyarıyı değiştirebiliyoruz zaten. Bu hatayı kullanıcıya göstermek için önceden tanımlamamız gerekiyor. Önceden tanımlamamız için de raise anahtarını ve type error anahtarlarını görmüş olduk. Yine kullandığımız type fonksiyonu biliyorsunuz zaten kullanıcının göndermiş olduğu parametrenin tipini ölçüyor. Yukarıda kurduğumuz şu if satırda bunun float olup olmadığını sorguluyor. Eğer float ise demek bu. Eğer float ise hemen alt kısımdaki hata mesajını ekrana döndürüyor arkadaşlar. Ama burayı tekrar işte şu 15.5'i silip 20 yaparsanız hata mesajı tekrar gidecektir ve fonksiyonunuz çalışmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu kısım bu şekilde. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.